Evet arkadaşlar, geldik 7. sınıfın 6. ünitesine. Canlılarda üreme, büyüme, gelişme. İlk önce üreme ne demek ve üreme çeşitleri genel olarak nasıl, bunlardan bir bahsedelim. Şimdi canlıların nesillerini devam ettirebilmek için arkadaşlar kendisine benzer yavrular oluşturmasına üreme diyoruz. Üreme canlıların ortak özelliklerinden bir tanesi. Şimdi üreme derken arkadaşlar üremeyi biz aslında ikiye ayırıyoruz. Birincisi arkadaşlar eşeyli üreme. İkincisi ise arkadaşlar eşeysiz üreme. Eşeysiz üreme. Şimdi bu ne demek? İlk önce bundan bir bahsedelim. Bak, eşeyli üreme derken bak adı üstünde eşli. Yani bir eş olacak arkadaşlar. Bir eş ile gerçekleşen üreme arkadaşlar. Gerçekleşen üremedir. Arkadaşlar eşeyli mitoz mayoz bölünmeyi hatırlıyor musunuz? Bu ilk dönem gördüğünüz mitoz mayoz bölünmeyi hatırlıyor musunuz?
Evet hocam.
Evet. Eşeyli üremede arkadaşlar mayoz bölünme temelini oluşturur.
Evet hocam.
Mayoz bölünme biliyorsunuz üreme ana hücrelerinden üreme hücreleri yani eşey hücreleri oluşuyor değil mi? Üreme hücreleri eşeyli üremede arkadaşlar üreme yani eşey hücreleri görev alır. Hücreleri görev alır. Arkadaşlar üreme hücreleri erkeklerde sperm olarak adlandırılıyor. Dişilerde yumurta olarak adlandırılıyor. Ve çiçeklerde arkadaşlar erkek olanlarında polen olarak adlandırılıyor. Bunlar arkadaşlar sperm, yumurta, polenin görev aldığı mayoz bölünme temelini oluşturan ve bir eş ile gerçekleşen yani bir dişi bir erkek cinsiyet arkadaşlar. Eşeyli üremede ne vardır? Cinsiyet vardır arkadaşlar. Bir cinsiyetle iki cins karşı iki cinsle gerçekleşen üreme şekline biz eşeyli üreme diyoruz. Dişisi ve erkeği olan her şey, her canlı arkadaşlar eşeyli üreyen canlıdır yani. Anlaştık mı? <laughs> Eşeysiz üremeden de kısaca bahsedelim. Sonraki derslerde detaylı bahsedeceğiz arkadaşlar. Adı üstünde eşsiz. Yani üremek için bir eşe ihtiyaç duymaz. Üremek için eşe ihtiyaç duyulmaz.
Bu da hatırlarsınız arkadaşlar mitoz bölünme. Mitoz bölünme bu üremenin temelini oluşturur arkadaşlar. Mitoz bölünme bu üremenin, üreme şeklinin temelini oluşturur. Yani bunlarda cinsiyet yok arkadaşlar. Mesela bakteri. Bakteriden bahsedelim ya da amip. Şimdi amip derken aa ne kadar güzel amip ya da aa ne kadar yakışıklı amip falan diyor musunuz arkadaşlar? Yani işte bu tek hücrelilerde görülen bir eş olmadan kendi kendine gerçekleşen çoğalma şekline de eşeysiz üreme diyoruz. Farkı anladık mı? Eşeyli ile eşeysiz arasındaki farkı arkadaşlar. Bir eş varsa
Evet hocam.
üreme, yani cinsiyet varsa eşeyli üreme, cinsiyet yok, canlı kendi kendine çoğalabiliyorsa buna eşeysiz üreme diyoruz.
Evet hocam.
Şimdi burada arkadaşlar insanlara bir değinelim. İnsanlar cinsiyet olduğuna göre nasıl üreyen canlılardır arkadaşlar? Eşeyli üreyen canlılardır, değil mi? Üreme hücrelerinin oluşumu ergenlik dönemiyle başlar ve yaşlılığın belli bir dönemine kadar devam eder arkadaşlar. Bu süre zarfı içerisinde insanlar üreme hücreleri oluşturur. Arkadaşlar ilk olarak insanlardan bahsedeceğiz. İnsanlarda üreme yapı ve organlarından bahsedeceğiz arkadaşlar. Bakalım. Şimdi şöyle şurayı temizliyorum. İlk önce dişleri ele alalım arkadaşlar. Dişi üreme sistemini yazmadı. Üreme sistemi. Arkadaşlar dişi üreme sistemi 4 ana parçadan oluşur. Arkadaşlar şöyle çizeceğim şimdi. Evet arkadaşlar birinci önemli parçanın adı yumurtalık. Yumurtalık. Biliyorsunuz dişi üreme hücresinin adı yumurtaydı. Yumurta yumurtalıkta üretiliyor arkadaşlar. Burası dişi üreme hücresinin ilk parçası yumurtalık. Elinizi arkadaşlar böyle belinize koyduğunuzda bu şekilde birine sinirlenip belinize koyuyor gibi yaptığınızda parmaklarınızın uç kısmı arkadaşlar yumurtalıklara hemen hemen denk gelir arkadaşlar. Şimdi Evet. İkincisi arkadaşlar, şurada bakın yumurtalıktan sonra şurada bir kanal gibi bir yer var değil mi? Bakın şöyle bir kanal gibi bir yer var. İşte buranın adı arkadaşlar yumurta kanalı. İkinci önemli parça neymiş? Yumurta kanalı. Bir sağ tarafta bir sol tarafta var arkadaşlar. Bunun görevlerinden birazdan bahsedeceğim. Üçüncü arkadaşlar şurada geniş gibi görünen kısım. Burası rahim arkadaşlar ya da döl yatağı deniyor. Dördüncü de arkadaşlar vajina ya da döl yolu deniyor. Şimdi bunlar ne işe yarıyor arkadaşlar? Bunları hemen kitap üstünde görelim arkadaşlar. Birincisi, şöyle yapayım. İlk önce şekli bir daha bakalım. Bakın buralar yumurtalık. Şurada kanal gibi bir yer var demiştim. Burası yumurta kanalı. Arkadaşlar şurası döl yatağı yani rahim. Burası da vajina, döl yolu demiştik. Şimdi ilk önce yumurtalıktan bahsedelim. Yumurtanın oluştuğu bölümdür arkadaşlar. İki tane olduğunu söylemiştik. İkincisi arkadaşlar yumurta kanalı. Şimdi yumurta yumurtalıkta üretildi. Üretildikten sonra arkadaşlar ilerlemesi gerekiyor değil mi? Burada yumurta üretildi. Bu yumurtanın ilerlemesi gerekiyor. İşte ilerlediği bu kanala yumurta kanalı diyoruz arkadaşlar. Burada yalnız çok önemli bir nokta var. Yazılılarda ve deneme sınavlarında kesinlikle soruluyor arkadaşlar. Her fen öğretmeni mutlaka yazılıda bunu soruyor. Nedir bu? Yumurta kanalının bu özelliği arkadaşlar. Döllenme yumurta kanalında oluyor arkadaşlar. Döllenme ne demekti? Hatırlayan var mı? Döllenme ne demekti? Hatırlayan var mı? Döllenmeyi. Var mı?
Hocam ben biliyorum.
Öyle bakayım.
Şey, hocam döllenme spermin ve de yumurtanın birleşmesiyle oluyor şeyde yumurta kanalında.
Birleşmesiydi değil mi arkadaşlar? Hatta döllenmiş yumurtaya da zigot diyorduk hatırlarsanız. Döllenme demek sperm ile yumurtanın birleşmesi.
Evet.
Buna döllenme diyoruz arkadaşlar. Döllenme sonucunda arkadaşlar yeni yumurtaya da zigot diyorduk değil mi hatırlarsanız? Bakın arkadaşlar döllenme yani spermle yumurtanın birleşmesi sadece nerede oluyormuş arkadaşlar? Sadece nerede oluyormuş? Yumurta kanalında oluyormuş. Yani diyeceksiniz ki hocam yumurtayla sperm yumurtalıkta, yani burada karşılaşsa atıyorum döllenme olmaz mı? Olmaz. Yumurtayla sperm rahimde karşılaşsa döllenme olur mu? Olmaz.
Döllenmenin olabileceği tek yer neresiymiş arkadaşlar? Nerede karşılaşmaları gerekiyormuş? Nerede karşılaşmaları?
Yumurta kanalı.
Yumurta kanalı. O yüzden bu arkadaşlar sınavlarda mutlaka soruluyor. Döllenmenin gerçekleştiği yer yumurta kanalı. Peki diğerine geldik. Döl yatağı yani rahim arkadaşlar. Ne demek? Eğer döllenme olmuşsa arkadaşlar, döllenme olmuşsa döllenmiş yumurta döl yatağına yani rahime yerleşir ve arkadaşlar yaklaşık 9 ay boyunca burada gelişimini tamamlar. Yani bebeğin doğuma kadar geliştiği döllenmiş yumurtanın tutunup bebeğin doğuma kadar geliştiği bölüm döl yatağıdır arkadaşlar. Evet. Hani hamile kadınlar böyle karnı şişiyor diyoruz ya. Aslında orada çocuğun arkadaşlar, bebeğin geliştiği yer döl yatağı ya da diğer adıyla halk arasında daha çok rahim olarak biliniyor. Son kısım ise döl yolu arkadaşlar. Dişi üreme organının dışarı açılan bölümüdür arkadaşlar. Yavrunun doğum ile anne vücudundan ayrıldığı kısım olarak da adlandırılır ya da tanımlanır. Var mı burayla ilgili sormak istediğiniz herhangi bir şey? Özetliyorum. Dişi üreme sistemi 4 ana kısımdan oluşuyor dedik. Yumurtalık, yumurta kanalı sırasıyla sayıyorum. Rahim ve döl yolu arkadaşlar. Görevlerini de sırasıyla söylersek yumurtalık adı üstünde zaten. Yumurtanın üretildiği kısım. Yumurta kanalı onun da adı üstünde. Üretilen yumurta buradan geçecek. Buranın önemli olan kısmı neydi? Spermle yumurta burada birleşirse döllenme oluyordu arkadaşlar. Döllenme yumurta kanalında oluyor. Eğer döllenme olursa arkadaşlar yumurta rahime yani döl yatağına yerleşiyor ve burada gelişimini tamamlıyor. 9 ay sonra arkadaşlar inga inga diye ne yapıyor? Döl yolundan dünyaya gözlerini açıyor. Evet, yani sizi leylekler getirmedi arkadaşlar. Süreciniz bu şekildeydi. Erkek üreme sistemine gelelim. Erkek üreme sisteminde de arkadaşlar dişi gibi 4 önemli yapı var. Görevler olarak benzer görevler taşıyanlar var arkadaşlar. Birincisi arkadaşlar testis dediğimiz yapı. İkincisi arkadaşlar sperm kanalı dediğimiz yapı. Üçüncüsü salgı bezleri. Dördüncüsü de penis dediğimiz yapı arkadaşlar. Bunların görevleri ne? Testis spermlerin üretildiği yapıdır arkadaşlar. Dişilerde yumurtanın üretildiği yer neresiydi? Dişilerde yumurtanın üretildiği yer neresiydi arkadaşlar?
Dişilerde.
Yumurtalık.
Yumurtalık hocam.
Yumurtalıktı. Erkeklerde de erkek üreme hücresi olan spermin üretildiği yer testistir arkadaşlar. Yani bir nevi benzer görev gibi. Dişilerde yumurtalık yumurta üretiyor. Erkeklerde testis spermin üretildiği yer. Şimdi hatırlayın, yumurtalıkta yumurta üretilince nereden geçecekti arkadaşlar? Nereden geçecekti? Yumurta kanalı.
Yumurta kanalı.
Bravo. Erkeklerde de arkadaşlar testiste üretilen sperm taşınması lazım. O da nereden geçecek? Sperm kanalından geçecek arkadaşlar. Üçüncüsü arkadaşlar salgı bezleri. Salgı bezleri arkadaşlar spermlerin hareketini kolaylaştırmak için gerekli olan salgıyı üretir. Adı üstünde salgı bezi diye. Ve dördüncü de arkadaşlar penis, spermin ve idrarın vücut dışına atıldığı bölümdür arkadaşlar. Evet. Peki arkadaşlar dünyaya nasıl geldik? Bunun da şöyle özetleyebiliriz. Şurada hemen eksik bir çizim şöyle yapalım. Dişi üreme hücresi neydi arkadaşlar? Dişi ne üretiyordu arkadaşlar? Yumurta, değil mi? Hangi bölünmeyle? Hadi onu da hatırlatalım. Hangi bölünme? Mayoz bölünme.
Mayoz.
Bravo. Erkek arkadaşlar üreme hücresinin adı spermdi. Bu neyle oluşuyordu arkadaşlar? Bu da mayoz bölünmeyle oluşuyordu. Sonra arkadaşlar milyonlarca sperm yumurtanın etrafını sarar ve yumurtaya ilk ulaşan sperm genetik bilgiyi yumurtaya aktarır. Buna döllenme diyorduk. Yani sperm ve yumurtanın birleşmesine döllenme diyoruz. Babadan gelen genetik bilgiler spermle, anneden gelen genetik bilgiler yumurtayla taşınır. Spermle yumurta buluştuğu anda spermdeki yani babadaki genetik bilgi yumurtaya aktarılır. Milyonlarca spermden yumurtaya ilk ulaşan arkadaşlar yumurtayı döller. Yani cinsiyetiniz, mesela dişi ya da erkek olmanız, babadan gelen, 8'de öğreneceksiniz bunu. Babadan gelen genetik bilgiyle arkadaşlar belirlenir. Yani şu anda dişi öğrencilerimiz demek ki yumurtaya ilk ulaşan spermde arkadaşlar yaklaşık 2 milyon spermden yumurtaya ilk ulaşan, yumurtayı dölleyen sperm arkadaşlar dişi kromozomunu yumurtaya aktardığı için siz dişi olarak dünyaya geldiniz. Erkek olsaydınız yumurtaya ilk ulaşan sperm erkeklik kromozomunu yumurtaya aktarmış olacaktı. Yani milyonlarca sperm arasından yarışı kazandınız. Yani dünyaya gelirken aslında bir şampiyon olarak dünyaya geliyorsunuz arkadaşlar. Milyonlarca sperm geride bırakıyorsunuz. Yumurtaya ilk ulaşan sperm yumurtayı dölledi arkadaşlar.
Döllenmeden sonra arkadaşlar döllenmiş yumurtaya biz ne isim veriyorduk? Ne isim veriyorduk arkadaşlar? Zigot diyorduk değil mi? Döllenme nerede gerçekleşiyor demiştik? Nerede gerçekleşiyor demiştik sadece arkadaşlar? Yumurta kanalındaydı değil mi? Yumurta kanalında döllenme oldu. Döllenmiş yumurta zigot arkadaşlar nereye gelecek demiştik gelişmek için? Nereye gelecek demiştik?
Döl yatağı.
Döl yatağı ya da rahim demiştik değil mi? İşte zigot rahime yerleşiyor arkadaşlar. Oh, yatağa yatıyor. Oh. 9 ay boyunca arkadaşlar orada gelişiyor. Gelişirken önce embriyo oluşuyor arkadaşlar. İlk 2 aydan sonra artık fetüs adını alıyor. Arkadaşlar daha çok bakın insana benzemeye başladı. Ve 9 ay 10 gün sonra yaklaşık 40 hafta sonra arkadaşlar bebek olarak dünyaya ne yapıyoruz? Geliyoruz ya da geliyor diyebiliriz. İşte arkadaşlar insanlarda üreme serüveni bu şekilde oluyor. Evet. <clears throat> Peki sperm ve yumurtanın özelliklerini biliyor musunuz, hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Sperm ve yumurtanın özelliklerini. Bunu da bir hatırlatalım. Sperm ve yumurtanın özellikleri. Sperm, yumurta. Bunların özellikleri ne arkadaşlar? Sperm yumurtaya göre çok küçüktür arkadaşlar. Yumurtaya göre çok küçüktür. Yumurta ise arkadaşlar sperme göre çok büyüktür. Sperme göre çok büyüktür. Arkadaşlar sperm şöyle kuyruklu bir yapısı var. Bu yapıdan dolayı hareket edebilir. Yumurta ise arkadaşlar bol sitoplazmalı. O yüzden hareketsizdir. Arkadaşlar sperm üretildiğinde bir üretilmeye milyonlarca üretilebilir. Bir üretilmeye milyonlarca üretilir. Küçük olduğu için milyonlarca üretilebilir. Yumurta ise arkadaşlar ergenlik dönemiyle beraber yaklaşık ayda bir kez bir tane üretilir genellikle.
Genellikle böyle olur arkadaşlar. Sperm ve yumurta arasındaki farklar da bunlar. Evet. Bunu da söylemiş olalım. Peki embriyonun sağlıklı gelişmesi için yapılması gerekenler neler? Anne karnındaki bebek yaklaşık 40 hafta sonunda dünyaya gelir demiştik arkadaşlar. Bebeğin sağlıklı dünyaya gelebilmesi için anne adayının dikkat etmesi gereken bazı şeyler var. Kesinlikle sigara, alkol ve uyuşturucu gibi maddeler kullanılmamalı. Kullanmamalı arkadaşlar. Doktor kontrolü olmadan kesinlikle ilaç kullanmamalı arkadaşlar. Sağlıklı ve dengeli beslenmeli. Hafif egzersiz yapmalı ve röntgen filmi çektirmemeli arkadaşlar. Yani radyasyon alanına girmemeli. Çünkü bunlar anne karnındaki bebeğin gen yapısını, DNA yapısını bozabilir ve arkadaşlar doğacak çocukta hiç beklenmeyen hastalıklar ya da mutasyonlar görülebilir. Evet. Sorusu olan var mı arkadaşlar? Sorusu olan var mı? Hemen etkinliklere bakalım.
Yok hocam.
Hemen etkinliklere bakalım. Diyor ki dişi üreme sistemine ait harflendirilmiş yapı ve organların isimlerini şekil üzerindeki boşluklara yazarak bu yapıların görevlerini açıklayınız. Mesela Yiğit geldi mi derse? Yiğit burada mı? Ege.
Hocam A'dan başlayayım mı?
A'dan başla.
Yumurtalıklar hocam.
Evet. Neydi görevi?
Yumurta üretir. Dişi hücresi olan yumurtayı üretir.
Evet. Evet. Yumurtalık. Bravo. Melih geldi mi?
Geldim hocam.
Evet. Ve bakalım sen de bize nereyi?
Hocam B'yi söyleyeyim mi?
C, C'yi söyle. C.
Yumurta kanalı.
Bravo. Neydi görevi? Ya da ne oluyor burada?
Döllenme gerçekleşir.
Evet.
Bir de döllenmiş yumurtanın döl yatağına taşınmasını sağlıyor.
Sağlar. Bravo. Yumurtalıkta üretilen, yani şurada üretilen yumurtanın döl yatağına taşınmasını sağlıyor ve döllenme burada gerçekleşiyor. Ecrin, sen bize D'yi söyle.
Döl yatağı mı hocam?
Evet, burası döl yatağı ya da halk arasında
Hocam döl
daha çok kullanılan adı ne? Halk arasında.
rahim.
Bravo. Evet.
Hocam döl yatağı zigot gelişimini orada tamamlıyor. Embriyoya dönüşüyor.
Evet. Fetüse dönüşüyor. Yani değil mi? Ondan sonra bebek haline gelerek geliştiği, yerleştiği, geliştiği yapı.
Evet hocam.
Evet. Eslem.
Hocam vajina.
Evet.
Bu da neydi görevi
Görevi de döl yatağında büyüyüp gelişen zigot hücrenin bebek olup dünyaya geldiği yer.
ya da özelliği? Geldiği yer, dışarıya atıldığı ya da dünyaya geldiği yer, bölüm diyebiliriz. Bravo. Geldik erkek üreme sistemine. Duru, bize D'yi söyle.
Testis,
Evet. Neydi görevi?
spermlerin üretildiği yer.
Yerdi. Bravo. İfa, sen de bize A'yı söyle.
Tamam hocam. Hocam o yumurta kanalı.
Ya erkek olduğu için yumurta değil.
Ha, ay hocam karıştırdım.
Evet.
Sperm.
Sperm kanalı. Evet. Görevi
Hocam şu an hatırlamıyorum.
adı üstünde kanal. Kanalda ne olur? Taşınma olur değil mi?
Hı,
Spermlerin taşınmasını sağlar. Dedik mi?
aynen hocam.
Evet. Yiğit Polat geldi mi?
Buradayım hocam.
Evet Yiğit'ciğim, sen de bize C'yi söyle.
C salgı bezi oluyor.
Salgı bezi ne işe yarar?
Salgı bezi ne yapıyordu ya? Sperm üretmiyordu.
Adı üstünde. Hayır. Spermlerin hareketini kolaylaştıran
Dur. Ha, evet, spermin hareketlerini kolaylaştırıyor. O yoldan geçen.
salgı, evet, salgıları salgılıyordu değil mi? Adı üstünde salgı bezi ne yapacak? Salgı salgılayacak. Ne salgısı? Spermlerin rahat hareket etmesini sağlayan salgı. Evet. Hale.
Penis, erkek üreme sisteminin dışa açılan bölümü, idrar ve spermler buradan çıkıyor.
Evet. Bravo arkadaşlar. Demek ki bu kısmı anladık. Şimdi 172, 173, 174, 175 size ödev olsun arkadaşlar. Anlaştık mı?
Evet hocam.
Evet.